E, Kapadokya Üniversitesi'nin e, her sene düzenlediği geleneksel liseler arası öykü yarışmasının bu sene beşincisi düzenlendi. E, Allah'a şükür geçen sene olduğu gibi bu sene de e, hikayemiz birincilik ödülüne layık görüldü. E, her seksen bir ilden yüzlerce öykünün katıldığı e, bu yarışmada öncelikle yirmi hikaye seçme kitaba e, eklenmek üzere seçiliyor ve bu hikaye sahipleri bu konuda bilgilendiriliyor. E, sonrasında ise e, geçtiğimiz pazartesi günü yapılan e, ödül töreninde ise sonuçlar açıklanıyor. E, sonuçlar açıklandığında birinci olduğumu e, gördüm. Geçen senenin de bu, e, bu yarışmanın kazananı olarak, birincisi olarak e, istikrarımı sürdürüp tekrar birinciliği elde etmek beni elbette çok onore ve mutlu etti. E, saygıdeğer e, öğretim üyelerimizle birlikte güzel bir sohbet etme şansımız oldu ödül töreninde. E, kendileri de tebriklerini ilettiler. E, o insanlardan alabileceğimiz ne varsa almaya çalışıyoruz deneyim açısından, yazarlık açısından. Özellikle e, Ülke Hanım ve Duygu Hanım bize bu konuda çok yardımcı oldular. Konumuz bu sene Cumhuriyet Yüzyılı'ydı. Tabii geçtiğimiz e, sene Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamamızın e, hatırasına. E, hikayemi aslında e, yine kurgusal olarak ele almak istedim. Hikayemde e, Erkin adlı bir ortaokul öğrencisinin Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için yaşadığı heyecanı görüyoruz ana hatlarıyla. Ancak kurgusallıktan ziyade e, başka bir bağlamda bu hikayenin e, büyük bir e, tarihi gerçeklik kısmı var. Onu da şöyle izah edeyim. İki adet büyük e, tarihi kişilik görüyoruz hikayede. Bunlardan biri elbette Cumhuriyet deyince aklımıza gelecek olan isim Mustafa Kemal Atatürk. E, ancak kendisinin e, Cumhuriyet için ne kadar fedakarlık yaptığını, e, Cumhuriyet için en çok didinen insan olduğunu hali hazırda zaten biliyoruz. Bu bağlamda e, bir yardımcı karakter e, eklemek istedim hikayeme. Bu da e, Besim Atalay Bey, Ahmet Besim Atalay. E, kendisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurucu delegelerinden birisidir. E, aynı zamanda Cumhuriyet'in ilanında da mecliste bulunmuştur ve bizim için en önemli olanı da Kütahya'mızın bir milletvekilidir. E, dolayısıyla e, bu sebeple hikayeme e, Kütahya'mızın halkını zamanında temsil etmiş, halkın düşüncelerini demokrasiye ve meclise taşımış bir e, milletvekilimizi, aynı zamanda bir eğitimcimizi e, hikayemizde e, anmak istedim. E, ruhunu bir, ruhuna biraz olsun dokunmak istedim. Onun da ruhu şad olsun. Açıkçası e, bekliyordum birinciliği çünkü e, hikayemin e, özellikle teknik açıdan e, objektif bir gözle baktığımda ve arkadaşlarıma gösterdiğimde güçlü bir hikaye olduğunu farkındaydım. E, ancak jüriler tarafından işte hikayeler arasında çok puan farkı olmadığı söylendi. Bu sebeple hani olabilir mi, e, yine derece alır mıyız gibi düşüncelere kapıldım. E, sonrasında sonuçlar açıklandığında tabii beklediğimiz bir birinciliği elde etmiş olduk.
E, ama yine de e, insana güzel bir sürpriz oluyor, güzel bir heyecan veriyor elbette. Yazmak konusunda kendimi her zaman geliştirmeye çalışıyorum. E, geçen sene e, yine yarışmayı kazandığımızda sizinle bir röportaj daha yapmıştık. O röportajda yolun henüz çok başındaydım. Bu sene de yolun çok başındayım. Ancak arada şöyle bir fark var. Geçen sene hikaye yazmakla ilgili bildiklerimin on on beş katını biliyorum diyebilirim şu anda. Kendimi her geçen gün bu konuda geliştirmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince okumalar yapıyorum, ya-, yazım denemeleri yapıyorum ve bu şekilde etkinliklere katılmaya çalışıyorum. Bu şekilde etkinliklerde boy göstermeyi, e, yaşıtım arkadaşlarıma, hatta büyüklere de tavsiye ediyorum. Çünkü yazma konusunda gelişmenin en büyük yollarından birisi de, e, bu tarz etkinliklerde yer almak.